Kliniğimize başvuran hastalarımızdan tarafıma sorulan ve çok önemli bir soru var. Çok güzel bir soru var. Peki hocam, botoks yaptırdım. Başarı şansı %80 diyorsunuz. Velev ki ben %20'lik dilime geçtim ve tedaviden sonuç alamadım. Peki daha sonraki tedavi olan cerrahi seçeneğini hemen yaptırabilecek miyim? Evet, çok güzel bir soru gerçekten bu. Bizim de hekimler olarak bilimsel toplantılarda, kongre ortamlarında tartıştığımız bir konu. Botoks yaptık, makat iç kaslarına bir miktar gevşemesini sağladık ama hasta o %80'lik başarı dilimine giremedi ve 5'te 1'lik oranında hastada başarı sağlanamadı. Bu hasta ne kadar süre sonra ameliyat yapabiliriz sorusunun cevabı tartışmalı. Burada hekimin biraz işin içerisine klinik tecrübesi girmekte. Hastayı son derece, bu hasta özellikli bir hastadır. Titiz olarak değerlendirilmesi lazımdır. Muayene bulgusu olarak işlemden sonra etkinliğini biz 5-6 hafta bekledik. Baktık ki hasta klinik olarak rahatlamıyor. Muayenede makat kaslarının kas tonusunun çok dikkatli değerlendirilmesi gerekmektedir. Daha botoksun etkinlik süresi klinik olarak zaman gelmeden bu hasta ikinci bir cerrahi yapılmaz. Ancak yeterli süre geçtikten sonra muayenede hala kas tonusunun yüksek olduğu, ki tecrübeli bir hekim tarafından bunun kararını verilmeli. O zaman ancak cerrahi kararı alınabilecektir. Son derece önemli bir noktanın altını çizerek vurgulamak istiyorum.